Fiat'ın Türkiye'ye getirilmeyen arabaları. Herkese merhaba. Bu videomuzda Fiat'ın Türkiye'ye getirmediği modellere değineceğiz. Fiat dünyanın en büyük 10 araba markasından biri. Dünya üzerinde birçok ülkede üretim yapan Fiat fabrikalarında bazı modeller Türkiye'de üretilmediği gibi adını bile duymuyoruz. Şimdi bu markalardan birkaçına göz atalım. Birinci sırada Fiat Argo var. B sınıfı bu küçük otomobil Palio ve Punto'nun devamı niteliğinde. İç mekan Fiat'ın güncel diğer modellerine benziyor. 1000 cc'li 3 silindir Firefly 1.3 litrelik benzinli motor seçenekleri var. Bu model 2018'de Brezilya'da üretilmeye başlandı. Bu otomobil an itibariyle halen Güney Amerika piyasası için üretiliyor. 2020 yılında bir tane Argo Bursa'daki fabrikaya getirildi ve mühendisler tarafından incelendi. İnceleme sonunda Egea'nın satış başarısı nedeniyle Bursa'da üretilmeye maalesef layık bulunamadı. İkinci sırada Fiat Fastback var. Bmw X6'ya benzeyen bu büyük Suv tasarımıyla dikkat çekiyor. C segmenti bu Suv yeni 1.3 litre turbo benzinli motorla Brezilya'da satışa sunuldu. Fiat yine bu arabayı Güney Amerika için geliştirdiğini söylüyor. Kim bilir belki bir gün Egea satış rakamları düşmeye başlarsa ülkemizde de üretilme ihtimali ortaya çıkabilir. Sırada Fiat Pulse var. Bu araba da Türkiye pazarı için düşünülmüyor. Düşük bütçeli B sınıfı Suv model Fiat Strada'nın şasisi üzerine inşa edilmiş. Eğer bu model Avrupa'ya ve Türkiye'ye gelirse markanın en ucuz Suv modeli olabilir. Dördüncü sırada Fiat Cronos var. Egea'nın devamı niteliğinde olan bu araba Renault'un Tayland modeli tadında uygun maliyetiyle Türkiye'nin en ucuz arabası olabilir. Cronos, Egea'nın üretim sürecini tamamlamasıyla birlikte Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Bu modellerin ülkemize gelmemesinin nedeni ise Egea'nın satış başarısı. Türkiye'de en çok satılan marka olmayı başaran Fiat üretim enerjisini Egea'ya harcıyor.
Sizce bu modellerden hangisi ülkemizde üretilmeye değer?